Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye.
Evimdeyim, güvendeyim. Evde kal Türkiye.
Evinde kal Türkiye.
Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye.
Evdeyim, güvendeyim, evde kal Türkiye.
Sevdiklerimiz ve sevenlerimiz için evinde kal Türkiye.
Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Hayata gülümse, evde kal.
Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye.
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 Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye'm.
Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye'm.
Evimdeyim, güvendeyim. Evinde kal Türkiye'm.
Kendim için değilse bile sevdiklerim ve sevenlerim için zorunlu olmadıkça evden çıkmıyorum. Evde kal Türkiye.
Sağlıklı günler için evinde kal Türkiye'm.
Evimizdeyiz, güvendeyiz, evinde kal Türkiye.
Evimdeyim, güvendeyim. Evde kalalım, kendimizi koruyalım. Siz de evde kalın Türkiye'm.
Evimdeyim, güvendeyim, evinde kal Türkiye'm.
Evimdeyim, güvendeyim, evinde kal Türkiye'm.
Zorunda değilsen dışarı çıkma, evinde kal Türkiye'm.